15.000 TL değerinde site bakiyesi kazanmak mı? Açıklamada verdiğimiz linkten bu hediyeyi kazanma şansı yakalayabilir ve sponsorumuz olan InnovaPin'den hem ucuz hem de hızlı bir şekilde Valorant, LoL, Mobile Legends ve PUBG gibi oyunlar için alışveriş yapabilir. Hem bize destek olmuş hem de kaliteden mahrum kalmamış olabilirsiniz. E-Pin'in yenilikçi alışveriş sitesi InnovaPin.
Ramadan Mubarak.
Ramadan Karim.
Ramadan Kareem.
Ramadan Mubarak.
Ramadan Mubarak baba.
Ramadan Karim.
Ramadan Kareem.
Ramadan Karim.
Ramadan Karim.
Ramadan Mubarak.
8 milyon euro bonservis bedeli, yıllık 3 milyon 350 bin euro sabit ücret. Şampiyonlar Ligi'ne kalınca 500 bin euro, Avrupa Ligi'ne kalınca 250 bin euro.
Life son gas, Fast and Furious. Tek dostum var Western Union. Kışın renkli stüdyo, yazın Akdeniz, Bodrum Kilyos.
Valverde.
Şimdi gidersen diye diye tıkandım, arkama baktım sevgilimler.
منك طالب سماحي.
هما كلها موحلة دق دق دق.
Oğlum o ekran kartını inceleyin, şaka mı lan o ekran kartı mı lan o? O var ya, mağarayı ucunu göstereceğim, patlar bu bilgisayar. Fareyle soğutma.
Ne? Ne? Ne var kız? Kız ne var kız? Allah'ım ya. Gel. Nereye gitti?
What? We're flying to Philadelphia. Oh hell no! That's oh hell no!
Sen nasılsın, ben fena. Sarışın dedi ben çok fena. Dedim ki ben senden fena.
Ama abi bak bunu burada yapma. Bunu geç abi, bunu geç, bunu geç, bunu geç. Abicim bak ben oğlum madara olduk, sen adam mısın lan? Oğlum bu kadar insan burada oruç yaptım bu oğlum bu koyulur mu ya burada? Ya bunu bilerek yapıyor ya.
Uyumadım.
De ama işte derin işler var. Bilemiyorum yani. Yorum yapmak istemiyorum bu konu hakkında.
Her şeyi çözmüşsün hemen.
Deriniz abi. Biz de deriniz.
Biz de derin, biz de deriniz.
Fenerbahçe, Edin Dzeko'ya 2026 yazına kadar sürecek yeni bir sözleşme önerecek. Dzeko.
Tadı kaçtı yavrum.
Nasıl tadı kaçtı?
Çok oldu valla.
Ciddi mi diyor?
Valla çok oldu. Yeter güzel geldi.
Fakire yardım eden ömründe fakirlik görmesin.
Fakirin
hakkını ye.
Yardımı yemedim.
Hayırlı cumalar.
Çok isabetli bir karar.
Bu el bundan daha hayırlı bir işe havaya kalkamazdı.
Hayırdır lan? Hayırdır oğlum?
Ben Kemal, sana söz veriyorum.
Söyle kaç bahar oldu, penceremde gül soldu.
Şimdi ah şimdi neredesin?
Onun hala öfkesi, onun dinme daha öfkesi, onu ikna çok.
Siktirin gidin kadın kuaförlüğü yapın oğlum, kadın kuaförüsünüz oğlum. Bilmiyor musunuz sizi gevşekler?
Studio, yazın Akdeniz, Bodrum Kilyo.
Hakkını helal et.
Önemli değil Tayfun da. Uzun süre görüşmeyelim birader be.
Kanka madara olduk, senden bir şey rica edeceğim kardeşim. Sıla'nın bir tane gençlik böyle yemek yerken bir yerde böyle bir şey var ya, böyle bir tane videosu var, böyle lens falan da takmış. Kanka böyle bir sonraki videoyu bir kere daha koysana kanka onu, böyle hiç haber olmayacakken. Hiç haber olmadığı bir yerde bir kere ay bugün bunu çok ben falan dediği yere bir kere daha koysana kanka.
All I dream of is your eyes. All I
Tatlı olur. Oğlum sen salak mısın? Oğlum Ramazan'da böyle tatlılar bunları paylaşma bak. Bunları paylaşma. Bana yaptığını görüyor musun kanka? Bana yaptığını görüyor musun? Bana yaptığı editlere bak. Bana yaptığı editlere görüyorsunuz mu? Bak neler yapıyorlar. Ne editler yapıyorlar. Ben böyle bir şey dedim mi? Demedim. Neler yapıyorlar bak.
Abi hala daha aklımda dün gibi bak.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Lastik işin iftar vakti.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Hazırsanız başlayalım mı oyuna?
Ver debriyajı.
Sonra 3'e
3. Çok güzelsin. Bırak şimdi debriyajı, ver gazı. Çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel. At 4'e.
4'e çekiyorum.
Tamam. Şimdi debriyajı bırak, gaza basarak git. Niye durdun ya? <laughs>
Fren o, fren abla.
Ev baklavası falan boş, şundan koyacaklar önüne 3 tepsi. Buzdolabından buz gibi borcamla şunu çıkartıp yanında kolayla kaşıklaya kaşıklaya yiyeceksin.
Hayırlı evlat ya. Hayırlı evlat.
Hocam orucu unutup 1 kilogram domuz eti yedim, orucum gider mi? Eğer unutup yediysen senin mideni sikeyim, 1 kilogramı nasıl yedim bilmiyorum, orucun gitmez.
Oğlum harbiden 1 kilogramın yani bir abi yani 1 kilogram ya. Ya birkaç gram yediğinde bile demedin mi yani? Sonunda mı aklına geldi? Ulan ben oruçluydum o zaman mı dedin yani? Arkadakilerin dansı mı bu? Arkadakilerin maksimum verebilir. Geçen sefer de bir sürü de ekstra vardı önünde. Onu hatırlıyorum. Her kuşun eti yenmez. Her türlü kişi açıp dinliyor. Oğlum Ben Fero geri dönsün. Ben Fero geri dönsün kanka. Ben Fero geri dönsün. Oğlum ben çok seviyordum ya.
Bak ortadan sıkacaksın aşkım.
Ben hiç 8K görmedim hiçbir şey. Hiç 8K ben hayatım boyunca 8K görmedim ya.
Kırma. Sıkacaksın ve beni düşüneceksin. Şaka yapıyorsun. Şaka yapıyorsun. Aşk.
Canım bakayım. Hacerül Esved'e sürdüm yüzümü, zemzem ile yudum ben bu yüzümü.
Pişmanım. Allah'ım pişmanım, affet beni.
Oğlum ya Susurluk'ta ben ne eğleniyordum ya Ramazan vakti ya. Cık. Susurluk'ta benim roman arkadaşlarım kapının önüne geliyordu. Bir çal diyordum kanka. İstediğim her tonu çalıyorlardı gidiyorlardı ya ben.